Herkese iyi günler, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle A yüz bir'den almış olduğumuz Piranha marka ikili hoparlörün testini ve kutu açılımını gerçekleştireceğiz arkadaşlar. Cep telefonu ve bilgisayara uyumludur görüyorsunuz. Burada hem cep telefonuyla hem bilgisayarla bu hoparlörleri kullanabiliyorsunuz arkadaşlar. Arka tarafında özelliklerinden bahsedilmiş üç watt ve iki adet olduğu burada üç buçuk milimetre jack girişinin olduğu ve U S B'den enerjisini U S B üzerinden aldığı orada belirtilmiş arkadaşlar. Evet, burada da üç watt, üç buçuk milimetre jack, U S B power supply diyor. Volume kontrol, yani sesini azaltıp çoğaltabiliyorsunuz. P C'ye uyumlu ve mobil cihazlara da uyumlu arkadaşlar. Biz bunun mavi rengini istemiştik de bize, e, kırmızı rengi denk geldi maalesef. Biliyorsunuz hani, e, kim önce alırsa diğeri diğerine kalıyor. Açalım arkadaşlar. Bir poşeti vardı da poşetinden ben çıkarttım ürünü. Ürünümüzü açtığımızda bizi şöyle küçük bir evet kitapçık karşılıyor. Gördüğünüz gibi buradan, e, isterseniz powerbank'e, isterseniz de bir güç adaptörünü, yani telefonunuzu şarj ettiğiniz güç adaptörünü takabiliyorsunuz ya da direktman bilgisayarınıza takıp bu ürünü kullanabiliyorsunuz arkadaşlar. Şöyle geniş bir yelpazeye sahip. Arka tarafında da garanti bilgileri vesaire onlardan bahsedilmiş. Arkadaşlar kullanma, e, kılavuzlarını lütfen okuyun. Kullanma kılavuzları gerçekten çok önemli. Özellikle kesici ve delici aletlerde olsun, elektronik ürünlerde olsun. Lütfen hani bunları eksik etmeyelim, okuyalım arkadaşlar. Evet, ürünümüz bu şekilde. Altında bir adet, e, elli altı on dört diye bir model işlenmiş ürüne. Kırmızı da tatlı duruyor. Mavi biraz daha güzel dururdu belki. Arkadaşlar ses kontrol tuşumuz burada. Buradan sesimizi azaltıp çoğaltabiliyoruz. Şimdi, e, gerçekten şöyle bir avuç, bir avuç kadar iki tane küçük bir hoparlör. Ben bunu normalde bilgisayarda kullanıyorum ama şu an sizlere göstermek için Philips'in, e, her zaman kullanmakta olduğum on binlik powerbank'ine takacağım. Arkadaşlar, e, direkt olarak takıyorsunuz. Powerbank'imiz, e, işleme girdi. Bunu da cep telefonumuza takalım. Evet, ben A yüz bir'de bunu denemiştim. Powerbank'i yanımdan ayırmıyorum. Bir mehter marşı açmıştım da şimdi sıkıntı olmasın. Biz de kendi videomuzdan bir açalım. Evet.
Bugün sizlerle İzeltaş'ın on ikili Alen anahtar takımının incelemesini gerçekleştireceğiz. Evet.
Gördüğünüz gibi siz tamamen kıstım.
Takımda toplamda on iki adet anahtar bizlere sunuluyor. Hemen kutusunu açalım. Kutusu bu şekilde geldi. Ben alt tarafını açtım. Kargoda birazcık ezilmiş.
Evet.
Arkadaşlar burada, e, açıklaması belirtilmiş. İngilizce bir
Arkadaşlar hem cep telefonundan sesini açıp kapatabiliyorsunuz hem de üzerindeki bölümden sesini açıp kapatabiliyorsunuz. Hoparlörler gayet küçük ve kibar. Şöyle monitörünüzün sağında ve solunda gayet şık ve kibar duruyorlar. Bu hani bunları almayalım mı dedik, çok küçük diye bir e, münakaşa ettiğimizde gerçekten de yani bu ürünlerin gayet ev ortamında sesinin bizim için yeterli olduğunu anladık. Biz zaten e, müzik dinliyoruz. Yani müziği de çok aşırı derecede sesli dinleyemeyiz. Yani radyo dinliyoruz, müzik dinliyoruz. Bunlar da genelde hani orta ses seviyelerinde dinlenecek müzik ve radyolar bana göre. Onun için bunlar bize fazlasıyla yetiyor. Kablosunun da uzunluğuna bir bakalım. Şuradan itibaren bakalım. Çünkü diğer yerler monitörünüzün kenarında kalıyor arkadaşlar. Evet, baktığınızda altmış iki santim bir kablo uzunluğu var. Şu monitörün monitör tarafında kalana da bir bakalım. Evet, bunda yaklaşık olarak bir kırk üç santim bir kablo uzunluğu var. Yani toplamda bir metre bir kablosu var. Hoparlörlerimiz bu şekilde arkadaşlar. Dediğim gibi A yüz bir'den almıştık. Biz de internette de satışları var. Yani hani bu modellerin farklı sitelerde de satışı var. Oralardan da alabilirsiniz. Tavsiye eder misiniz derseniz ben tavsiye ederim. Gayet çocuklarınızın okul ihtiyaçlı, yani okul videolarını falan izlemede ya da bir uzak bağlantılarınızda falan gayet sesi tatmin edici arkadaşlar. Bu arada şu şekilde duracak bilgisayarınızı da taktığınızda. Evet, şöyle sağlı sollu hoparlörleri bilgisayarınıza takıp bu şekilde kullanabiliyorsunuz. Gayet güzel ve hoşuma gitti. Powerbank'iniz olduğu müddetçe de kamplarda ve kamp yerlerinde, piknikte ya da dışarıda bir çay içtiğiniz bir mekanda da gayet güzel bir şekilde cep telefonunuzdan çok daha fazla bir ses elde ederek, yani bunlarla daha fazla ses elde ederek bunları kullanabilirsiniz. Tavsiye ederim. Herkese iyi günler diliyorum. Bu arada kanalıma abone olmayı lütfen bizlerden esirgemeyin. Sizler abone oldukça videoların değeri daha da ön plana çıkacak. YouTube daha da bizi ön plana çıkartacak. Tamam, şu an belki çok daha düşük bir aboneye sahibim. Daha e, izlenme oranlarım çok düşük ama sizlerin sayesinde bunlar çok daha ileri seviyelere taşınacak. Hepinize çok teşekkür ediyorum ve herkese iyi günler diliyorum.